Finansal geleceğinizi neyin şekillendirdiğini hiç düşündünüz mü? Genellikle o büyük maaşlar ya da ani gelen paralar değil. Asıl olay, her gün farkında bile olmadan yaptığımız o küçücük, tekrar eden alışkanlıklar. İşte zenginlikle yoksulluk arasındaki o ince çizgi tam da buradan geçiyor. Peki ya sizin para alışkanlıklarınız? Siz hiç farkında olmadan servetinizi gizlice kemiriyorsa, işte şimdi tam olarak bunu konuşacağız. Finansal özgürlüğünüzün önünde duran o sinsi alışkanlıkları bir bir masaya yatıracağız ve daha da önemlisi onlardan nasıl kurtulacağımızı adım adım göreceğiz.
Her şey ama her şey bu tek ve inanılmaz güçlü prensiple başlıyor. Belki Zengin Baba Yoksul Baba kitabından duymuşsunuzdur. Bu fikir, servet inşa etmenin adeta temel taşı. Yani başkalarını zengin etmeden önce kendi geleceğinize yatırım yapma sanatı.
Bakın aradaki fark geceyle gündüz gibi. Çoğumuz ne yapıyoruz? Maaş yatar yatmaz, hop, önce kira, faturalar, dışarıda yenen yemekler. Ay sonuna bir bakıyoruz ki birikim için geriye ya hiçbir şey kalmamış ya da 3-5 kuruş. Zenginlik zihniyeti ise bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. Diyor ki önce ben. Öncelik her zaman ama her zaman sizin geleceğiniz olmalı.
Kural o kadar basit ki. Maaşınız hesabınıza yattığı an daha tek bir kuruş bile harcamadan en az %10'unu alıp ayrı bir birikim hesabına atacaksınız. Bu, pazarlığa kapalı, değiştirilemez bir kural.
İşte bütün mesele bu zihniyette. Bu %10 canınız isterse yapacağınız bir şey değil. O, gelecekteki size ödemek zorunda olduğunuz ertelenemez bir fatura. Bunu böyle gördüğünüz an birikim yapmayı asla atlamazsınız. Paranın parmaklarınızın arasından kayıp gitmesine izin vermezsiniz. Tamam, para biriktirmeye başladık, harika. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Finansal sızıntıları tıkamak. Yani paranızı o yaygın tuzaklara karşı korumak için sağlam bir savunma hattı inşa edeceğiz.
Burada özellikle tüketim harcamaları için kullandığımız kredi kartı borcu gibi borçlardan bahsediyoruz. Kural çok basit olmalı aslında. Eğer bir şeyi peşin parayla alamıyorsam demek ki onu borçlanarak hiç almamalıyım.
%22. Bu rakam ne anlama geliyor biliyor musunuz? Ortalama bir kredi kartı faizi. Yani o kartların size sunduğu bonus puanlar, taksit avantajları falan bu canavar faizin yanında resmen buhar olup uçuyor. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Kredi kartı şirketlerinin iş modeli sizin üzerinizden para kazanmak. Nasıl mı? Sizin borcunuzu zamanında ödeyememenizle. Oyunun kuralı bu.
İşte bu sizin finansal kaleniz, en büyük savunma kalkanınız. Allah korusun bir iş kaybı, beklenmedik bir sağlık sorunu veya acil bir tamirat. Acil durum fonu tam da bu anlarda sizi borç batağına sürüklenmekten kurtaran ve geceleri rahat uyumanızı sağlayan şeydir.
Hadi kendimize somut bir hedef koyalım. İlk amacımız en az 3, ideali ise 6 aylık temel yaşam masraflarımızı karşılayacak kadar nakit biriktirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki önce kendine öde yöntemiyle. Her ay kenara ayırdığımız o %10'larla.
Yaşam tarzı enflasyonu diye bir şey duydunuz mu? Hani geliriniz arttıkça harcamalarınızın da artması durumu. Daha çok kazan, daha büyük eve çık, daha lüks araba al. Bu sonu gelmeyen ve insanı finansal felakete sürükleyen tehlikeli bir döngü. Bu yüzden paranızın kuruşu kuruşuna nereye gittiğini bilmek zorundasınız.
İşte finansal kontrolü ele almak için 3 basit adım. Bir bütçe uygulaması kullanın veya basit bir deftere yazın. Gelirim ne kadar, giderlerim ne kadar, param nereye gidiyor? Bu sayıları önünüzde somut olarak görmek sizi harekete geçirecek en güçlü şeydir, inanın bana. Şimdi vites yükseltiyoruz. Odağımızı sadece parayı korumaktan onu aktif olarak büyütmeye çeviriyoruz. Çünkü sadece savunma yaparak büyük bir servet inşa edemezsiniz. Gerçek finansal özgürlük için artık hücuma geçme zamanı.
Bu grafik aslında her şeyi anlatıyor. Evet, birikim yapmak hayati derecede önemli ama bir sınırı var, değil mi? Gelirinizden daha fazlasını biriktiremezsiniz. Ama gelirinizi arttırmanın potansiyeli, işte o sınırsız. Servet yaratmanın asıl anahtarı da tam olarak burada gizli. Finansal özgürlüğe giden gerçek yol bu ikisinin birleşiminden geçiyor. Yani hem gelirinizin yüksek bir yüzdesini biriktireceksiniz, hem de sürekli olarak gelirinizi artırmanın yollarını arayacaksınız. Biri olmadan diğeri hep eksik kalır.
Ve geldik hücum stratejisinin en kritik hamlesine, vergiler. Evet, yanlış duymadınız. Vergi kurallarını anlamak, zenginlerin paralarının daha fazlasını yasal olarak ellerinde tutmak için kullandıkları en temel stratejilerden biridir.
Bunlar, vergi durumunuzu lehinize çevirmek için kullanabileceğiniz tamamen yasal yöntemlerden sadece birkaçı. Mesela, bireysel emeklilik sisteminin BES'in sağladığı devlet katkısı gibi vergi avantajlı hesaplar. Ya da serbest çalışıyorsanız, işinizle ilgili giderleri yasal olarak vergiden düşebilmek, bu kuralları öğrenmek, paranızın kontrolünü başkalarına bırakmak yerine onu kendi hedefleriniz için kullanmanızı sağlar.
Servet yolculuğundaki en yaygın ve en maliyetli hata nedir biliyor musunuz? Ertelemek. Acil durum fonunu oluşturduktan sonra paranızın artık sizin için çalışmaya başlaması şart. Kenarda bankada boş boş duran her kuruş enflasyon karşısında her gün biraz daha eriyor.
İşte bileşik faizin sihri tam olarak bu. Bu yüzden hep derler ya, yatırım yapmaya başlamak için en iyi zaman dündü. İkinci en iyi zamansa tam olarak bugün. Ne kadar erken başlarsanız zaman o kadar güçlü bir şekilde sizin tarafınızda olur.
Hadi tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım. Unutmayın, finansal hayatınızdaki büyük değişim bir piyango biletiyle değil, bugün atacağınız o tek bir kararlı adımla başlar.
İşte bu tablo bugünkü analizimizin özeti niteliğinde. Finansal hayatınızda yapmanız gereken temel zihniyet değişimleri bunlar. Bu 5 basit ama inanılmaz güçlü adımı hayatınızın bir parçası haline getirdiğinizde elde edeceğiniz sonuçlara siz bile şaşıracaksınız. Belki hemen şimdi bir birikim hesabı açmak ya da telefonunuza bir bütçe uygulaması indirmek, belki de sadece harcamalarınızı bir deftere yazmaya başlamak. Ne olduğu önemli değil, önemli olan başlamak. Unutmayın, harekete geçmek için en doğru zaman tam da şu an.